Filleri orada ormanlarda saklamış. 200.
Ankara gibi bir yerde.
Evet.
O zamanlar filleri saklıyor.
Şimdi 100 tane 200 tane fili saklayacak ormanımız var mı Ankara civarında? Doğal ormanımız yok. Bunlar insan eliyle yok oldu. Bunun çok güzel bir örneği Artvin Murgul'da var. Murgul Bakır Fabrikası sanırım 1956'da kurulduğu zaman kayın gölgesinden şehrin üzerine güneş gelmezmiş. Ama bugün Murgul'da bütün ormanlar kurumuş. Ormanlar kuruduğu için topraklar gitmiş, kaya kalmış, ot dahi bitmiyor buralarda.
Bugün de ottan, güneşten başka bir şey gözükmüyor.
Evet. Yani buraya sanki bomba atılmış gibi ot dahi bitmiyor. Neden? Sülfürik asit oluştu. Asit yağışlarla kükürt dioksit çıkıyor. Bu yağış ve çiğle sisle yere dönüyor. Kayın ormanlarını kurutuyor. O havzada, o vadide Murgul'dan Yusufeli'ne doğru giden vadi olduğu gibi kuruyor. Ama yan tarafında gazdan etkilenmeyen Karadeniz tarafı hemen bitişindeki Başköy havzasında Orman Genel Müdürlüğü'nün kayın tohum meşceresi var. Çok kaliteli kayın ormanları var. Yani insan...
Evet, Sayın Hocam, sohbetimize devam edeceğiz. Arabalarımız bizi bekliyor.
Tamam.
Sohbet.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide Carol. Fa la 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 la. Fa la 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 la.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
Ve orman sorunu dersek ne anlatacaksınız bizlere?
Türkiye'de ormanlar insan eliyle çok büyük ölçüde tahrip edildi. Biraz önce de bahsettiğim gibi İç Anadolu'ya antropojen step diyorlar. Karadeniz bölgesinde, Doğu Karadeniz'de fındık ve çay, Batı Karadeniz'de fındık, Ege Akdeniz bölgesinde zeytin alanları ve turizm alanlarıyla ormanlar aşırı derecede yok edildi. Doğu Anadolu bölgesinde yemlik, hayvanlara yemlik yapmak için ve yakacak olduğu için ormanlar büyük ölçüde tahrip edildi. Burada sinsi bir erozyon var. İnsanlar farkında değil. Yavaş yavaş toprak gidiyor. Mesela Doğu Karadeniz bölgesinde makine, traktör, teras bir şey yok. Tamamen belleme usulü her sene toprağı aşağı atarak, belle yamaç aşağı atarak toprağı atıyorlar.
Aşağıda. Evet.
Bunun bilincindeler mi değil mi bilmiyorum. Dolayısıyla topraklar bu şekilde gidiyor. Karadeniz gibi yağışlı bir bölgede dahi bir arazi kayalar içinde kalıp insan etkisiyle ormanı kesip tarım yapıyor. Burada da mısır tarımı, karalahana mısır tarımı yapıldığı takdirde toprakları hem belleme suretiyle hem erozyonla aşağı atıyoruz. Ayrıca çok da heyelanlar var. Karadeniz bölgesi yağışlı olması nedeniyle heyelan için uygun ortam da oluşturuyor. Bu şekilde devamlı yamaç aşağı iniyor ve bu yamaçlarda hiçbir bitkisel kaya çıktığı zaman hiçbir bitkisel üretim yapamaz hale geliyoruz.
Yani kayada bitki olmaz. Çünkü kaya canlı değil, değil mi efendim?
Hayır, olmaz. Tabii sadece yani dışarıdan belki Karadeniz yeşil görünür ama o üzerindeki yosundur, aradaki çalı çırpıdır, orman değil.
Yani toprak canlıdır.
Dolayısıyla buralarda insanlar barınamıyor artık. Neden?
Köyden kente göç edeceksin veyahut da büyük şehre göç edeceksin. Kendini ve hayvanını besleyemiyorsun. Aynı zamanda bütün bu havzadaki ormanların ve toprakların gittiğini, kayalık kaldığını düşünürseniz yağış sularını bu havza tutamıyor. Tutamadığı zaman aşağıda derelerin çıkışlarında seller meydana geliyor. Karadeniz'de nüfusun yoğun olduğu yerler sahil bölgeleri, yani o nehirlerin ağızlarıdır. Yukarı havzadan çok güçlü bir şekilde sel, taşkın geldiği takdirde sizin aşağıda kuracağınız tesisler o seli engelleyemez. Bu yağış sularını yukarıda havzada tutmanın yolu orman ve topraktır. Erozyonu önlemektir.
Yani şunu diyebilir miyiz Sayın Hocam? Su yağdığı yerde, toprak oluştuğu yerde, insan doğduğu yerde yaşatılmalı, bulundurulmalıdır. Toprağın oluştuğu yerde demiştik efendim.
Evet.
Suyun yağdığı yerde, insanın da doğduğu yerde tutulursa daha iyi olacağını söylemiştik.
Her türlü çevresel ve sosyal sorunlar önlenir o takdirde.
Evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Tabiata bakmazsak, tabiat da bize bakmaz.
Bakmaz tabii, garanti. Kesin öyle.
Bizim yaşayabilmemiz için, rahat edebilmemiz için toprağa sahip çıkmalıyız.
Evet.
Toprağa sahip çıkmazsak, toprağa sahip çıkmanın yolları da ağaçla, doğayla, doğayı işleme tekniği ve bilgisiyle diyoruz. Ne diyorsunuz efendim?
Tabii. Yani toprak ve su kaynaklarını bertaraf ettiğimiz zaman mesela Türklerin Orta Asya'dan göç teorisi kuraklığın etkili olduğu söyleniyor. Yani burada da kendi ülkemizi hoyratça kullanarak kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımızı yaşanmaz hale getirdiğimiz takdirde, vandalizm yaptığımız takdirde bundan sonra nereye gideceğiz? Ve bu 74 milyon nüfusu neyle besleyeceğiz? Tarım alanlarının mutlak şekilde korunması lazım. Sanayiyi başka yere yapabilirsin ama şu gördüğün dağın tepesinde tarım yapamam. Burada pamuk pancar yetiştiren mümkün değil. Ama bu gibi kıraç alanlarda sanayi tesisleri kurabilirsin, ne bileyim başka şeyleri kurabilirsin. Onun için toprakların, tarım alanlarının Türkiye'nin kıt olan sadece %3'ü en iyi arazi. Bu %3 en iyi arazi de maalesef işte Düzce'de, Adapazarı'nda olduğu gibi otoyollarla, şeylerle, sanayi tesislerle, yerleşim yerleriyle yapıyoruz ve bunun cezasını her şekilde sellerde ve
Etki tepki meselesi diyoruz değil mi hocam?
depremde de gördük. Buraya yerleşim yanlış ama tekrar yerleşiyoruz.
Peki hocam, son olarak size şunu sormak isterim eğer mümkünse. Bu göl hakkında bilginiz var mı? Varsa bizlere ne diyeceksiniz? Bize anlatır mısınız? Bu Abant Gölü ile ilgili.
Bu tip göller tektonik olarak oluşuyor. Yani depremlerde çökmelerle oluşuyor. Bu da onun gibi bir oluşum. Veyahut da heyelanla da oluşabiliyor bu şekilde. Mesela Trabzon'da Sera Gölü var. Aynı şekilde dağın kayıp dereyi kapatmasıyla. Yedi göller de aynı şekilde mesela heyelan gölleridir.
Çökmüştür.
Çökmüş ve burada evet.
Su gitmemiştir bir yere ve göl oluşmuştur ve bu gölün oluşumu nedeniyle göller meydana getirmiş.
Evet. Evet.
Bu da aynı o şekilde mi efendim?
Evet. Evet.
Peki bu suyun kaynağı nereden geliyor?
Bu suyun kaynağı tamamen buradaki yağış sularıdır. Kar ve yağmur suları.
Kar ve yağmur sularının birikmesi.
Tamamen yüzeysel, evet, kar ve yüzeysel sulardır bunun.
Bu burada Bekliyor. Bize bu güzel manzarayı arz ediyor.
Evet. Evet.
Bu güzel otları, güzel yeşilliğin, görüntünün verdiği bir oluşum oluyor değil mi efendim?
Kaybolma tehlikesi var. Karşıda görüyoruz bak, turbalaşma tehlikesi var. Yani bitkiler üreye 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 artıklarını, bu bitkiler normal bitkiler. Bunlar her sene yapraklarını, artıklarını gölün içine bırakıyorlar. Bu şekilde göl doluyor.
Dolunca bu sefer
Ve bunlar su içinde çürüyünce turbalar oluşuyor. Yani tamamen bitkisel topraklar oluşuyor.
evet.
Yani bu şekilde gölün dolma tehlikesi var.
Ya insan eliyle değil de bu doğa kendi eliyle kendini doldurmuş oluyor değil mi efendim?
Ayrıca erozyon da, yani şuradaki ormanları keser, burada erozyon gelirse bu göl toprakla da dolar. Bu şekilde çok gölümüz var.
O zaman efendim biz de tarım yapar mıyız burada tarım?
Özellikle baraj göllerimiz var. Tarım kesinlikle yapılmaması lazım. Mesela trilyonlarca lira harcayıp büyük barajlar yapıyoruz ama 100 yıl ömür biçtiğimiz barajın 20 yıl içinde %60'ı toprakla doluyor. Neden?
Evet, ne acı değil mi efendim?
Aşağıya biz baraj yaptık. Çok uzağa bir baraj yaptık derenin önüne. Ama bu havzada köylü, kırsal yaşam toprağa işliyorsa, yamaç arazilerde hiçbir erozyon önleyici tedbir almamışsa aşağıdaki baraj dolar ve işlemez hale gelir, ölür.
Ve kısa sürede barajın süresini ve ömrünü de bitirmiş oluruz.
Evet. Ömrü biter. Yani biz niçin yapıyoruz? Su depolamak için. Su depolama hacmi neyle doldu? Toprakla.
Evet. Su değil de toprak depoladık diyoruz.
Toprak depoladık ve o suyun altında kaldığı için o toprağı da sürüp ekemezsin. Ve o tip yerlere kendi haline bıraktığın zaman mesela 3 yılda, 5 yılda, 10 yılda bir şiddetli yağış olur, sel götürür seni oraya yerleştiğin zaman da.
Evet. Bizlere verdiğin bilgiden dolayı teşekkür ederim. Sizin zamanınızı aldık efendim.
Estağfurullah.
Sağ olun efendim.
Memnun oldum.
Evet, çok değerli bilgiler aldık ama yine bilgiler almaya devam edeceğiz. Yöreyi gezmeye devam edeceğiz. Şu anda Bolu'nun Anıt Park alanı dediğimiz yerde bulunuyoruz. Bu parkın kenarında değişik süs bitkileri, ağaçları bulunmaktadır. Ama öyle güzel bir anıt dikmişler ki anıt heybeti ve güzelliğiyle hemen karşımızda durmaktadır. Ve altında eşsiz kahraman Atatürk, vatan sana minnettardır. İsmet İnönü'nün 1942 yılında söylediği sözü de altına yazmışlar. Evet, Mustafa Kemal Atatürk, vatan sana minnettardır, vatan sensiz olmazdı. Bu vatana emeği geçen, bu vatana can veren, şehit olan, gazi olan Türk askerlerimiz gibi bu ulu önder Mustafa Kemal Atatürk'e de saygı duymak, hürmet etmek bizim için yapılacak en iyi işlerden birisidir. Çünkü tarihini bilmeyen bir millet geleceği karanlıktır veya geleceğine doğru yön veremez der. Onun için belediyenin karşıda olduğu, hükümet binasının yan tarafında olduğu bu alan Bolu'nun merkezi yerlerinden birisidir.
Evet, kampın içerisinde arkadaşlarla beraberiz. Kampta kalan arkadaşlarla beraberiz. Bu arkadaşlarımız bu kampta yaşıyorlar. Kampın sıcaklığını ve sevgisini birlikte taşıyorlar. Merhaba arkadaşım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Deniz Özgür Sucu. İstanbul'dan geliyorum ben de katılımcı olarak. Şişli Etfal Hastanesi'nde plastik cerrahi kliniğinde asistan doktorum.
Evet.
Burada.
Bizim katıldığınız bu sıcaklığı, bu sevgiyi gördüğünüz arkadaşlar arasında nasıl buluyorsunuz efendim?
Evet.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Açıkçası gelirken ben de herkes gibi biraz tedirgindim. Hani ne yapacağım, hiç tanımadığım bir ortam. Çekingen geldim. Tamamen bir eğitim amaçlı olarak gelmeyi düşünüyordum. Fakat buraya geldikten sonra çok güzel kaynaştık. Öğretmenlerimizle beraber burada sıcak bir ilişki kurduk. Her gün gerek derslerde gerek ders sonrası toplantılarımızda, akşam yürüyüşlerinde bir arada çok güzel bir arkadaşlık, bir iletişim kurduk burada.
Peki efendim, bu tema ve doğa dersek, siz biliyorsunuz doktor olarak, mesleğiniz doktor.
Evet.
Doktorluk bir kenara bırakırsak, doktorluk ve doğa tema dersek ne dersiniz, ne açıklarsınız efendim?
Hocam, <clears throat> affedersiniz. <clears throat> Bizim için insan ve çevre, doğamız hemen hemen birebir. Biz buna inanıyoruz kliniğimizde de. İnsanı nasıl bakıyorsak doğamıza da aynı şekilde, dünyamıza da aynı şekilde bakıyoruz. Dünyamızı her parçasını kendi vücudumuzun parçaları gibi görerek korumak gerektiğine inanıyoruz. Nasıl insanları iyi etmeye çalışıyorsak doğamızın da yaralarını bu şekilde sararak temayla iç içe, el ele.
El ele tutuşarak sarmaya çalışıyoruz.
Evet, bu yaraları saracağız diyoruz. <laughs> Yıllardır açtığımız yaraları hep beraber saracağız.
Evet efendim. Kirlilik diyoruz, hava kirliliği diyoruz ama insan zaten kirleten de insan, doğayı kirleten de insan ama düzeltecek de yine insan değil mi efendim?
Evet, kesinlikle.
Evet. Peki başka görüş ve düşüncelerinizi aktarmak ister misiniz? Neler söylemek istersiniz bu kampla ilgili? Gelmeyen, gelmek isteyenler veya temayla ilgili eğitim almayan veya almak isteyenlerle ilgili ne düşünürsünüz?
Öncelikle gelmeyenlerin, hani bilip de gelmeyenlerin çok şey kaçırdığını inanıyorum burada. Gelemeyenler için de müthiş bir eğitim yuvası ve kaynaşma yuvası burası. Kesinlikle bilincimiz artıyor. Herkes, hepimiz bir şeyler biliyoruz doğa hakkında, çevre hakkında. Fakat burada bu işin tekniğini öğreniyoruz. Daha duyarlı hale geliyoruz. Duyarlılarımız çalışan insanlar haline geliyor. Çalışanlarımız da gönüllü insanlar haline geliyor. Hepimizin burada daha gönüllü olarak birer doğa savaşçısı olacağımıza inanıyorum ben.
Evet efendim. Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
İyi yayınlar dilerim.
Evet, doğa gönüllüsü, çevre gönüllüsü ve bu doğaya, çevreye gönül veren insanlar mutlaka eğitim alması lazım. Eğitim aldığı eğitimi de bir başkasıyla paylaşması gerekir diyoruz ve biz arkadaşlarımızla söyleşiye devam ediyoruz.
Bu bulunan muhteşem çayırlık ve devasa çam ağaçlarının diplerinde o kadar çok yeşil ot var ki bu yazın sürekli yeşil kalıyor ve hayvanlar bu otları yiyerek besleniyorlar. İşte bu ormanın içerisinde girdiğimiz zaman yaz ve baharın genellikle mantarın olduğunu, sonbahar, yaz ve baharın mantarların olduğunu, yağmur yağdıktan sonra güzel mantarların yetiştiğini söylerler ki bu yakındaki yaylaya gelen insanlardan aldığımız bilgilerdir. Evet, biz şu anda bulunduğumuz Bolu Aladağ'ın şu mükemmel görünüm üzerinde hemen kampımız arka yerde, bu oksijeni bol, yüksek yerde bulunan bir bölgedeyiz. Hemen yanımızda Kartal Kaya, kayak merkezi dediğimiz yandaki dağların bulunduğu mevcut. Yine barajın var, barajın olduğu bu düzlek yerde birçok köylülerin de yaylak yerlerinin mevcut olduğu söyleniyor. Biz birkaç yaylak yerine gittik ama bunları tamamını gezemedik ama bir kısmını sizlere hem görüntülemek hem de göstermek için işte buraya, bu güzelim manzaraya, güneşin, akşam güneşinin batışını sizlere göstermek için ve sizlerle buluşturmak için buraya geldik. Buyurun efendim, iyi seyirler.